Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Muhalefet milletvekilleri Twitter hesaplarında, kendi Twitter hesaplarında taşeron işçilere destek vermeye devam ediyor arkadaşlar. Dün gece saatlerinde yine kamuda taşeron köleliğe hayır ve taşeronun bitmeyen çilesi adı altında tag açarak arkadaşlar taşeron işçilere destek oldular. Bu okuyacağım yazıların birçoğu milletvekili arkadaşlar. Bilginiz olsun, muhalefet milletvekilleri. Taşeron firmada çalışan tüm emekçiler kadroya alınmalıdır demiş Serkan Topal milletvekili arkadaşlar. Kamuda taşeron köleliğine hayır, kamu kurumunda emek veren ama hakkı olan kadroyu halen verilmeyen taşeronun bitmeyen çilesi bir an önce bitmeli ve kadrosu çalıştığı kuruma verilmelidir demiş. Yine başka biri kamu kurumunda emek veren ama hakkı olan kadroya verilmeyen taşeronun bitmeyen çilesi devam ediyor demiş. Yine arkadaşlar lisans mezunu temizlik işçileri statü ve ünvan değişikliği bekliyor demiş. Üniversiteli işçiler. Yine Ömer Fethi Gürer, herkesin bildiği isim. Taşeron firmada çalışan tüm emekçiler kadroya alınmalıdır. Kamuda taşeron köleliği hayır. Kamu kurumunda emek veren tüm hakkı olan kadro verilmeyen taşeron bitmeyen çilesi bir an önce bitmeli ve kadrosu çalıştığı kurumda verilmelidir demiş. Yine başka bir milletvekili taşeron sistemini besleyip büyüterek modern kölelik sistemi yaratan iktidara sesleniyoruz. Taşeron tarihe karışmalı, emekçiler kadroya alınmalı demiş. Hatırlarsınız arkadaşlar, biz tablo halinde sizlere sunmuştuk. Şu an kamu kurumlarında ve belediyelerde 550 bine yakın taşeron işçi var arkadaşlar. Hani taşeron olayı hala bitmedi. Kamu kurumlarında 130 bin, belediyelerde de 450 bin olmak üzere kitbitlerle birlikte 530 bin taşeron işçi var arkadaşlar. Taşeron işçiler sesleniyor. Bizler de insanca yaşamak istiyoruz. Çocuklarımızın yüzüne bakamaz hale geldik. Bu sesimiz çığlığa dönüştü. Güvenceli kadro hakkımızdır, vazgeçmeyeceğiz. Kamu kurumlarındaki memur, amir ve devlet büyüklerim, canlarına emanet ettikleri 7/24 kar, yağmur demeden çalışan kiralık araç şoförleri kadro istiyor demiş. Birçok kamu kurumunda dediğimiz gibi işçiler devam ediyor arkadaşlar. Taşeron işçisi bitmedi. Burcu Köksal yine muhalefet milletvekili CHP'nin kamuda taşeron işçiler hala kadro alamadı, verilen sözler tutmadı, sıkıntılar, çileler bitmedi demiş. Hastane Bilgi Yönetim Sistemi HBYS çalışanlar da taşeron bitmedi, kadro istiyoruz demiş. Yine taşeron firma çalışanlar iktidardan çözüm bekliyor. Günler aylara, yıllara dönüyor. Oldu olacak da zaman akıyor. Taşeron çalışana kadro sözü veren iktidar sözünü tutmalıdır. 4 yıldır netice bekleniyor demiş. Arkadaşlar böyle gidiyor bu açılan yazılar. Burhanettin Bulut yine bir milletvekili arkadaşlar. Muhalefet milletvekilleri ara ara arkadaşlar 3 günde bir, 5 günde bir bu taglar açmaya devam ediyor. Bilginiz olsun. Biz de sizlere destek olmak amacıyla bu videoyu yaptık. Bütün taşeron işçi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Hepinize saygılar sunuyorum. Taşeron bitene kadar video yapmaya devam edeceğiz. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Bu videoyu da paylaşın arkadaşlar.